Son dönem Türkiye'deki sorun diye nitelendirilen Kürt sorununu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'de bir Kürt sorunu yok aslında. Türkiye'de sistemin ürettiği sorunlar var. Bu sorunlar Alevi sorunu, bu sorunlar Kürt sorunu, bu sorunlar Müslüman sorunu filan. Sistemin yapısından kaynaklanan sorunlar var. Yapısal sorunlar bunlar. Yani sistem Kürtleri eziyor da ben Müslümanım diyen adamlara çok mu iyi davranıyor? Tarihte kuruluşundan beri çok mu iyi davranmış? Hayır. Kürt Türk ayırmadan kendi koyduğu sınırlara, kendi koyduğu ilkelere aykırı bulduğu davranışları, söylemleri, tutumları, insanları hiç gözünün yaşına bakmadan, kategorize etmeden bu Türktür, şöyle ayırayım, buna az işkence edeyim ya da bunu asmayayım, Kürtleri asayım, böyle bir şey yok. Dolayısıyla sistemden kaynaklanan yapısal problemler var. Bu problemler işte burada Kürt problemi diye ortaya çıkıyor. Başka zaman başka yerde başka türlü ortaya çıkıyor. Adını doğru koyarsak teşhisi de doğru yapma imkanı buluruz.